Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün üç Temmuz iki bin yirmi dört ve ben Evren İşbilen, bu Art T V'nin her bir şeyi olan bir kişi olarak her türlü program içeriğini, her türlü şeyini ayarlayan, idare eden, kaydeden, yükleyen ve feedbacklerini, cevabi aksülamellerini de çoğu kez organize etmeye çalışan bir kişi olarak, bir amatör kişi olarak yayınlarımı sürdürüyorum. Şimdi dün geceki seansımızda gazete okumaları köşelerinden birini daha icra etmiş idik ama o yarım kaldı. Çünkü biz bu New York Times gazetesinin uluslararası baskısının bir Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi günkü nüshasında çıkan daha ziyade bir habere yoğunlaşarak onu çok teferruatıyla analiz ettik. Yani tercümenin ötesinde bir analiz faaliyetiyle e, yaklaştık konuya ve e, buradaki metnin çok daha ötesine geçtik aslında. Şimdi ama daha da ötesi var tabii bunların. Dolayısıyla bu konuya devam etme niyetindeyim bugün de. Eğer tamam olduğuna kanaat edersem belki diğer haberlere geçebiliriz. Şimdi bu Stonehenge'in Türkçesi nedir acep deyu sözlüğe baktığımda internetteki internette yayınlanan Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye kelimeleri de sunan sözlüğe baktığımda Stonehenge'in karşılığı olarak taş yapıt kelimesini gördüm ve okudum. Taş yapıt. Ama taş yapıt kelimesi bence kullanılabilir bir kelime olsa dahi taştan yapıt denilmesi daha uygun olur. Taştan yapıt. Çünkü o taşları ham haliyle, ham taş olarak mı yığ-, yığıp oraya, oraya e, onları yapmışlar, yoksa taşı işleyerek, taşı dönüştürerek, taşı insanın eliyle ve aletiyle belki de dönüştürerek ve belki yontarak, orasını burasını tıraşlayarak bir şeyler yapmışlarsa, taşı ham haliyle değil de işleyerek yapmışlarsa, taşı insanın eli ve emeğiyle işleme gibi bir faaliyette bulunarak bunları yapmış ve oraya dikmişlerse veya yığmışlarsa veya düzenlemişlerse, şimdi bu durumda taş yapıt yerine taştan yapıt denilmesi daha mantıklı olmaz mı? Çünkü mesela fincanı taştan oyarlar. Şimdi bu taş olsa taşın ham hali değildir. Fincanı, fincan formunu vererek taştan oymuşlardır onu. Yahut ne bileyim Abdo'nun mezarını taştan oymuşlardır. Şimdi orada bir çıkma, bir şeyden bir şeyin çıkarılması, hacminin boşaltılması, düzenlenmesi ve form verilmesi, maddeye, maddi sebebe form verilmesi söz konusudur. E, dolayısıyla taş yapıt denilince bu mana kayboluyor. Taştan yapıt denilse bence daha mantıklı olur, daha felsefi olur. Şimdi ayrıca taşı işlemeye matuf aletler, taş, taş işçiliği aletleri, taş delgileri, taş baltaları, ne bileyim taşı işleyerek dönüştürmeye matuf pek çok aletin olduğu da biliniyor. Müzelerde var bunlar. Şimdi e, taşı olduğu gibi yığma faaliyetiyle mi bunu yapmışlar, yoksa taşları işleyerek, taşları yontarak mı yapmışlar? Taştan yapıt. Taş yapıt mı, taştan yapıt mı? Şimdi öncelikle bunu, bu hususu tefrik etmek lazım. Şimdi netice itibariyle orada bir ham halinde malzeme var. O tabii malzeme. Ama insanın onu eliyle ve elinin uzantısı olan aletlerle işlediğini düşünürsek taş yapıt olmaz, o taştan yapıt olur. Fincanın taştan oyulması gibi. Şimdi şu formu vermek için bir malzemeyi bir malzemeden çıkarıp boşaltıp ona göre form vermek lazım mesela. Şimdi e, burada çeşitli işlemlerin ve fiilen yapılan işlemlerin söz konusu olduğu bir durum var.
Şimdi bu, bu taştan yapıtın peki kerameti nedir? Şimdi o taştan yapının veya yapıtın bir kerameti var mı acaba? Şimdi o e, burada kerametin olduğuna dair bir e, söylem var. Mesela diyorlar ki alignment diyor. Ne, ne demek bu alignment? Alignment kelimesi bir düzende dizilmiş veya sıralanmış ve bu yerdeki taşların düzeni ile gökteki e, şeylerin, cisimlerin, güneşin, ayın veya yıldızların bir alakası mı var? Nasıl bir alakası var? Şimdi bir defa şunu söyleyelim. Eğer gölge analiz edilecekse, o dikitlerin verdiği gölgeden bir mana çıkarılacaksa, gölge veren ve gölge düşümünün tespit edilebildiği sadece iki gök cismi var. Güneş ve ay. İstisnai olarak gökteki parlayışlar, istisnai olarak mesela novalarda falan, infilak eden yıldızlarda veya bir takım kuyruklu yıldızların yakın geçişlerinde e, istisnai olarak cisimlerin gölge verdiği biliniyor ama muntazam e, bir şeyde, düzende güneş ve ayın daha ziyade gölgelerinin e, gözüktüğünü tespit edilebilir, tetkik edilebilir ve onların düzeninden istifade edilerek yerde yapıların bunlara uygun, bunlarla ahenkli tarzda kurulabileceğini düşünüyorum. Her şimdi yıldızların da bunlarla bir alakası olabilir. Ama bunu anlamak için yıldızların gölgesini tespit edemeyiz. Belki şöyle bir şey olabilir. Şimdi yıldızlar ve bunlar burçlar halinde diyelim. Münferit olarak değil, burçlar halinde. Doğu ufkundan yükselirken belli kavisleri tarif ederek şimdi e, çeşitli ufki irtifalara çıkıyorlar ve belli bir istikamette yer kürenin dönmesinden mütevellit o şekilde bir hareketi yapar gözüküyorlar. Ama şimdi e, bunların böyle bir yapıyla alakası nasıl kurulabilir? Güneş ve ayda bu alaka kurulabilir. Gölge mantığıyla, gölgelerin tezahür etmesinin mantığının e, işlenmesiyle diyelim. Ama yıldızlar söz konusu olduğunda muhtemelen böyle bir bağlantının veya ahengin kurulmasının mantığı gölge düşünme suretiyle olamaz. Başka bir mantıkla olabilir. Şu belki olabilir. Şimdi gözlem yapan bir rasıt belli bir konumdan karşıya doğru bakarak, mesela doğu ufkuna doğru bakarak e, kendi vizyonundaki gök cisimlerini, mesela yıldızları veya gezegenleri diyelim, gök cisimlerini gördüğünde eğer bu baktığı çerçeve diyelim sabit olur ise bu sabitlik ve bunların düzenli hareketleriyle bir bağlantı kurulabilir. Mesela denilebilir ki e, belli takvim günlerinde, belki takvim gecelerinde belli vakitlerde şu yıldızın veya şu burcun vizyonu oradaki belli bir gözlem aralığında tespit olunmaktadır denilebilir. Başka bir usul ne olabilir? Mesela şimdi suyun bunları yansıtma özelliğini düşündüğümüzde mesela çeşitli su kütlelerinin veya havuzların olduğunu düşünürsek havuzdaki durgun suyun yüzeyine göğün e, şey, çeşitli cisimlerinin aksetmesi ve orada belli şekilleri oluşturması ve böyle bir şeyin, e, böyle bir gözlem düzeninin bir yapının veya bir avlunun içerisinde alınmak suretiyle veya kurgulanmak, inşa edilmek suretiyle böyle bir istifade söz konusu olabilir. Zannedersem Türkiye'nin güneydoğusundaki bazı e, eski harabelerde böyle bir düzen varmış. Gidip görmedim. Ben çeşitli belgesellerde izledim. Havuzdaki bir durgun suya göğün aksinin alınması. Şimdi bu mimari bir yapının avlusuna konulabilir mesela. Şimdi ama burada bu, bu ölçüde gelişkin bir sistem yok. Burada çok daha ilkel bir iptidai bir şey var. Şimdi peki güneşi ayı gölge verdikleri için ki ayın gölgesini tespit etmek çok daha zor. Daha bir itina gerektiriyor ama o dahi tespit edilebiliyor. Onu da ispat ettik. Şimdi güneşin daha ziyade gölgesi ve bunun düzeni. Fakat şimdi bunu anlamak için veya bunu bilmek için böyle bir taştan yapının e, şeyine ihtiyaç var mı? Şimdi e, çeşitli taştan blokların veya dikitlerin verdiği gölgenin Bilinmesinde veya çözümlenmesinde bir defa bu kadar taş kalabalığına lüzum yok. Şimdi taş kalabalığına lüzum olmadığı gibi aslında taşa da lüzum yok. Şöyle ucu sivriltilmiş kısacık bir kurşun kalem veya başka bir nesnenin dikey vaziyetinde dikeltildiği durumda sadece bir cisimde dahi bir yıl veya bir yıldan fazla bir süre gölgeler eğer tespit edilmiş olsa buradaki taştan e, yapılar heyulasının verdiği bilgiden fazlasını verir. Şimdi onu da biz zaten deneyerek biliyoruz. Şuradaki düzeni hatırlarsak. Şimdi mesela burada taştan yapılar topluluğunda e, yazın gün dönümünü idrak edin veya işaretleyin diyor. Biz de mesela burada bunlara lüzum kalmadan yirmi bir Haziran iki bin yirmi dörtte yeşil mürekkeple aldığımız ölçülerle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç sayılarıyla isimlendirdiğimiz şuradaki noktalarla iki bin yirmi dört senesinin gün dönümünü işaretledik. Ve geçen senenin, yani iki bin yirmi üçün e, gün dönümüne tekabül ettiğini vurguladık. Şunu da siyah okla işaretlemiştik. Şimdi e, Temmuz'un üçüne geldik. Bir miktar gölge boyları uzamaya başladı. Ve demin gölge oluştuğunda şuradaki şu siyah hattın bu tarafa doğru, yani çubuktan öte yana doğru e, bitim ucu verdiğini tespit ettik. Şimdi işte bir dönüş var burada. Bir gölgenin dönmesi söz konusu. Gün dönümü böyle bir şey oluyor. Burada da yaz gün dönümünden bahsediyor. Yani solstice'den bahsediyor. Tabi burada sol kelimesinin güneşi temsil ettiğini biliyoruz. Ama e, netice itibariyle buradaki döngü, gözümüzle gördüğümüz döngü bizi yanıltmamalı. Çünkü yer kürenin hareketli olan gezegen, güneşin sabit olduğunu düşündüğümüzde eliptik yörüngedeki vaziyetlenişlerinden ötürü biz yerdeki gözlemcilere böyle bir görüngü hasıl oluyor ama şeyin esası bu değil. Şimdi e, Neolitik çağda insanlar böyle bir e, bilgiye haiz miydi? Bir defa e, bu kozmos tasavvurunun yerküreyi muharrik bir gezegen, güneşi sabit kabul eden doktrininin gelişmesi şeyde e, insanlık tarihinde, bilim tarihinde pek yeni bir şeydir. Resmi bilim tarihi bunu Galileo Galilei'ye atfediyor ama muhtemelen eski çağda da böyle bir e, fikre sahip olan bilginler vardı. Şimdi e, o eski çağda, taş çağında bizim bugün e, bildiğimiz ve alışa geldiğimiz dünyaya uzaydan bakma, dünyayı hatta uzaydaki çok uzak konumlardan dünyayı ve gezegenleri, güneşi bir sistem olarak dışarıdan görme ve takdir etme gibi bir e, şey yoktu. Bu uzay çağının başlaması ve bizim bu yer küreye, yerkürenin ötesinden bakmaya başladığımız bin dokuz yüz elli yedi senesi gibi çok yeni bir tarihtir. bin dokuz yüz elli yedi senesinin e, yirminci yüzyılın ortasında olduğunu düşünelim. Bu Sovyetler Birliği'nin Sputniklerini yörüngeye çıkartmasıyla başladı ama e, genellikle Batılıların yazdığı şeylerde, kaynaklarda belki resmi tarih endişeleriyle bundan bahsedemeyip Explorer bir uydusundan bahsediliyor. Amerikalıların Explorer bir uydusu veya Sputnik neyse işte. Öyle de olsa böyle de olsa bu çok yeni bir tarihte olaydır. Hele aydan e, dünyanın resminin gözükmesi, yani dünya ile ay arasındaki fezadan çeşitli manzaraların gözükmesi e, çok tarihte, bilim tarihinde, insanlık tarihinde yeni şeylerdir. Şimdi hal böyleyken niçin acaba bu eski cilalı taş devrinin cahil insanların yaptıkları, ettikleri taştan yapılarda bir keramet aranıyor? Bu da ilginç bir durum. Şimdi eğer böyle bir şeyde keramet varsa, bu eğer kozmosun anahtarını veya şifresini veriyorsa onu açmak için taştan dikitlere gerek yok ki. Şu kalemle onlar kolaylıkla açılabiliyor ve matematiksel olarak yorumlanabiliyor. Şimdi orada akli bir düzenin olduğunu akıl sahibi insan idrak ediyor. Şimdi bu durumda e, keramet varsa o taşta değildir. Yani şimdi bu taşta değildir. Keramet varsa baştadır. O başta kozmosu ve kozmosu yaratan varlığı anladığı kadarıyla bunları anlayabilir. Yoksa taşta şeyde keramet yoktur. Yani şimdi buradaki burada eğer bir bilgi varsa o bilginin edinilmesi için, iktibas edilmesi için o malumatın bu kadar taş kalabalığına hiç lüzum yok. Şöyle e, Kelt eşkıyası gibi <laughs> rahiplere de aslında lüzum yok. Ama halk neticede dünyanın her yerinde halk dini, yani folk religion tabir edilen şeylere ilgi duyar. Şimdi halk dini deyince e, ben şöyle bir irkiliyorum ve hakikaten korkuyorum ama netice itibariyle anlaşıldığı kadarıyla dünyanın her yerinde en medeni geçinen ve kendisini medeniyetin amiral gemisi sanan ülkede dahi Avustralya'nın yerlisi olan aborijinler dahi böyle bir halk şeyi var demek ki, halk akı, akımı var. Ve bu halk akımı e, tamamen akıl dışı, irrasyonel, akla karşı, hikmete, sağduyuya karşı ve e, fevkalade e, aptalcasına e, işleyen kendine mahsus bir mantıkla e, yaşayışını sürdürüyor. Ben buna e, evet diyecek olursam o zaman e, bu kadar sene okumuş olmamın ne anlamı var? Şimdi bunu söyledikten sonra bir de şunu söyleyelim. Şimdi sene bin dokuz yüz seksen dokuzdu. Ben İngiltere değil, Türkiye'de ortaokulun hazırlık sınıfındayım. İngilizce yoğun olarak İngilizce öğreniyoruz. İngilizce öğrenmeye matuf bir hazırlık sınıfında bir sene boyunca yoğun olarak İngilizce öğreniyorum. İngilizceyi anlatan bir ders kitabında bir ayrı konu başlığı olarak Stonehenge'den bahsedildiğini bugün dahi hatırlıyorum. Şimdi e, o İngiltere'nin medar iftiharı, şu taştan yapıtlar, demek ki İngilizce öğreten e, ders kitaplarına bir konu başlığı e, olarak girmiştir. Ve mesela o kitaptan ben pek bir şey hatırlamıyorum ama bu tuhaf şeyi, tuhaf olduğu için aklımda kalmış hatırlıyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı henüz Sovyetler Birliği yıkılmadan Türkiye'de bir lisede, adı lisede, ortaokul diyelim, ortaokul kısmının hazırlık sınıfında, Koç, Koç Okulu'nun hazırlığında e, İngilizce öğreten ders kitabında Stonehenge konusu vardı. Şimdi seksen dokuzdan iki bin yirmi dörde kaç sene geçmiş? on bir sene iki bine kadar geçmiş. iki binden sonra yirmi dört sene geçmiş. on bir artı yirmi dört eşittir otuz beş. Bakın otuz beş sene önce Türkiye'de demek ki İngilizce tedrisat yapılan bir okulun hazırlık sınıfındaki İngilizce kitabında Stonehenge konusu alınmıştır. Şimdi ama Stonehenge'i olmayanı ergitmek, bahtiyarlığı da bana nasip olmuştur. Şimdi Stonehenge netice itibariyle dünyanın her yerinde var bu türden şeylerden. Mesela Urfa'da var. Dünyanın pek çok yerinde, biraz da belki de bereketli hilal denilen Ön Asya'da çok bunların şahikası vardır. Mesela Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'nı görmedim ama internetteki belgesellerden gezer gibi oldum. Şimdi oradaki ihtişam ile şunun kıyas edilmesi mümkün değil. Yani şu Lübnan'daki Baalbek Tapınağı ile şu kıyas edildiğinde diyeceksin ki İngiltere adalarındaki çok çok daha ilkel bir kavim tarafından yapılmıştır. Yani medeniyetten bir haber bir kavim tarafından yapılmıştır kanaati hasıl oluyor. Lübnan'daki o tapınağı şeyden görmeden, gitmeden sadece internetteki belgesellerden bile izleyince böyle bir şey hasıl oluyor. Hakeza Mısır'daki, Suriye'deki, işte o Akdeniz'in doğusundaki, Anadolu'daki, belki e, İran'daki, işte Orta Asya'daki çok çeşitli abidelerin etkileyiciliği ve eskiliği muhtemelen şunlardan daha fazla. Ama demek ki e, olmayan tarihin icat edilmesi ve o icadın reklamla pekiştirilerek e, bir belki de değer oluşturulması, belki bir gelenek oluşturulması ve bir ticari odak oluşturulması amaçlanıyor olabilir. Nitekim bakınız on beş bin nüfus ziyaret etmiştir diyor Stonehenge'i. Şimdi böyle bir şeyin marka değerini demek ki oluşturmak için, icat etmek için e, yıllar yılı yatırım yapılması gerekiyor. O konu ders kitaplarına girecek, çeşitli gazetelere girecek, seyahat kitaplarına girecek, kültür bilmem kitaplarına girecek. O konu işlenecek, o markalaştırılacak, marka bilinirliği sağlanacak. Bir de işin bu yönü, yönü var tabii.